Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oni Kenjı'yi alacağız. Ve ben burada en son <laughs> yüz doksan dokuzda kalmıştım ve demiştim ki Allah'ım sırf bunun için herhalde marketten sushi alacağım diye düşünmüştüm ki ne? İyi ki almamışım. Oyun bana beleş sushi verdi. İşte bu ya. İşte bu. Vallahi elmasım seksen dört, bak beş sushi gidecek diye şu an o kadar üzülüyordum ki. Ama elmasım gitmeden sushi'mizi açacağız ve Oni Kenjı'mizi alacağız. Gerçi hiper şarjımız yok. Onu pek göremeyeceğiz ama deneme yerinde deneriz. İşte böyle ikiye bölünseydi o bugünkü maçta kazandıklarım bitiyordu zaten ama Allah'tan burada beleş verdiği Supercell ve bu sayede on ikincilerimizi açacağım. on ikincilerimiz ne abi, bir tane. Ve işte bu o, efsanevi kostümü bedava aldım. Oyuna hiç para yatırmadım. Kendim kastım. Mükemmel ya. Çok iyi abi. Çok iyi duruyor. Müthiş duruyor. Sushi etkinliğini de bu sayede bitirmiş olduk. Yarın bitiyor zaten. Ve elmas da cepte kaldı. Mükemmel ya. Ben ne mükemmel ya. Böyle bir şey yok ya. Abi delireceğim. Çıkmayan üç wasabim kaldı. Evet. Tik ve Raf, bir de Oli'ninki. Oli zaten çıkamaz çünkü Oli bende yok. Tik ve Raf kalmış. Ki onlar çok da önemli değil. Kostümlerde Piper'ınki zaten Brawl Pass. Onun dışında hepsini çıkardım. Müthişti be. Şimdi şununla bir maç atalım diyeceğim ama ben zaten bu görünüşünü göremeyeceğim. Hiper şarj olmadığı için. <laughs> Aynen. Bunu en iyi neyde deneyebiliriz diye düşünüyorum. Hesaplaşma oynayak mı? Wasabisi de var. Oynayak. Yani hiper şarjlı halini göremeyeceğiz ama olsun. <laughs> Haha. Çok iyi abi ya. Ben şu an arkadaşlar video çekecektim. Girdim, tamam mı? Dedim videoda alırım elmas paket, elmasla satılanı, öyle kostümü alır oynarım dedim. Bir baktım dükkana beleş. Ya yok böyle bir şey ya. Benden mutlusu yok vallahi ya. Çok iyi ya. Bak Stu. Leon'la takım olup beni kesmeyin, tamam mı? Allah, oyun dondu bir an. Tamam, sıkıntı yok, devam ediyoruz.
Yani ee, bayağı iyi. on iki encimiz var ya. Oyun biraz kasıyor gibi ya. Video. Ha zor. Neyse olsun. Zaten kostümü ee, o kaybediş animasyonunu görmüş olduk aynen. Kazanış animasyonunu zaten biliyoruz buradaki. En azından böyle olmuş oldu. Mükemmel bir kostüm be. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan hemen seçiyoruz. Ee, şöyle yapsak. Kenji mükemmel. Yürü be. Şimdi ee, bunu deneme yerinde denersek hiper şarjlı halini de görebiliriz kesinlikle. Çok güzel oldu. Vallahi çok sevindim ya. Bu kostümü çok istiyordum. Şöyle hiper şarjlı halini direkt deneyebiliriz ama öncelikle şurada denemek istiyorum. Çünkü herkesi içine çekecek ya. Hop, of, zınk. Çok iyi. Şuna bakın, iki tane kılıcı var ya. Çok iyi ya. Bayağı iyi gözüküyor ya. Şöyle hop zınk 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 zınk. <laughs> Öldürme animasyonu da var. Bakın gördünüz mü? Normalde öbür lanetli Kenji yüz sushi topladığınızda geliyor ya, onda öldürme animasyonu yoktu diye hatırlıyorum. Ama bunda var. Ultisine bakın. Of, çok iyi abi ya. Çok iyi ya. Her şarj olmadığı için tabii ki bunu maçlarda şey yapamayacağız. Bu halini göremeyeceğiz ama olsun. Hiper şarj ileride olduğunda nice bir şekilde görebileceğiz. Bir de şöyle bir bug var arkadaşlar. Bu tarafa geçemiyoruz mesela. Normalde atlamasına rağmen bu kırılan şey olduğu için karşısına geçe kırılmayan işte pardon. Onun karşısına atlayamıyoruz. Bu çok garip bir şey. Hiper şarj bassak da sanırsam atlayamıyorduk. Evet. Bak o azıcık duvarın içine geçti ha. Bir dakika oğlum. Şuna basıp bu tarafa gidemiyoruz. Aa, sıkıştım. Yürümeden çıkamıyoruz galiba. Aa. Vallahi yürümeden çıkamıyoruz. Şunu bassam şöyle full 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 koş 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 koş. Şu yan tarafa git. Yok abi gitmiyor. Tam şuraya alsam duvarın içine. Ah düzeldi. <laughs> İyiymiş. Çok garip bir bak. Çok iyi. Evet. on ikinci kostümünü de aldık. Ve gayet iyi. Paramı bunun için kasabilirim ya maxlamaya. Olabilir. Gayet güzel bir oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.